عليه وسلم وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين من أهل السماوات وأهل الأراضين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. والحمد لله رب العالمين. Değerli müminler, Cenab-ı Hak sizi ve yeryüzünde imana, İslam'a gönül vermiş Müslümanları, hususiyle geleceği omuzunda bayraklaştıracak olan sizin gibi gençleri, evvela niyetlerini halis eylesin, niyetleriniz inşallah halistir. Sonra da falan meseleyle münasebetlerine, filan meseleyle münasebetlerine göre değil de, huluslarına göre, ihlaslarına göre onlara muamele buyursun. İbadetlerin o türlüsü vardır ki, kiramen katibin dahi onları yazarken hayrette kalır, ben ne yazayım der. Binaenaleyh bazı davranışlar olduğu gibi kaydedilir. Tablolar olduğu gibi alınır, muhafazaya alınır. Plakların, bantların muhafazaya alındığı gibi muhafazaya alınır. Meleğin ne yazayım sözüne karşı Allah Celle Celaluhu buyurur ki, siz onun dediğini, onun yaptığını olduğu gibi kaydediniz. Ama onu değerlendirme meselesine, sevap adına ne ifade eder o? Kaç değere tekabül eder? Onu bana bırakın. Onu ötede o kapalı sandığı ben açacak, ben şerh edecek, ben göstereceğim. Siz bir kıtmiri dinlemeye gelmiş olabilirsiniz. Bu bir hata olabilir ama Allah böyle hataları affeder. Fakat sizin niyetiniz, hulusunuz, Rabbin rızasını duyma, Rabbin rızası istikametinde yeni bir adım daha atma ise şayet, işte bunlar kapalı olarak muhafazaya alınacak ve ötede Allah'ın indinde, Kadir Şinas'ın indinde, her şeyi en iyi takdir edenin indinde, takdir, bütün takdir bilmezlere karşılık takdir edenin indinde, takdir edilmek üzere açılacaktır. Ben şu samimi haliniz hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Gecenin yarısı yanımda olan arkadaşlara sordum, ben cami dolmuş dediler.
Evvela cami dolmuş, çok önemli. Melekler meseleyi değerlendirirken camiyi dolduran bir cemaatin hali itibariyle değerlendirecekler. Samimi kaynaşma, bütünleşme, iç içe oturma, belli bir şey intizar etme. Buna göre değerlendirecekler. Ve meseleler buna göre kitabete, buna göre kayda tabi tutulacaktır. Ve sonra her şeyin ötesinde, ötesi sözü ifade etmez, her şeyin evvelinde, her şeyin ahirinde, her şeyin zahirinde, her şeyin batınında, huvel evvel, huvel ahir, huvel zahir, huvel batın olan Allah Celle Celaluhu, o büyük takdirleriyle takdir edecektir. Bırakın kulumun durumunu takdir etmeyi ben yapayım. Onlar benim kullarımsa, kalplerinden geçenleri de ben biliyorsam, hissiyatlarını, ruhlarını saran duygu ve düşünceyi de ben biliyorsam, duygu ve düşünceye göre muamele yapma, onu da değerlendirme de bana aitse şayet, bırakın onu ben yapayım. Ben sizi böyle bir muhavere, böyle bir müzakere, böyle bir kayıt keyfiyetinin takdiri meselesiyle hayalen yüz yüze getireyim, sonra ikinci bir mesele intikal edeyim müsaadenizle. Bu camiler yeryüzünde ilkiyle beraber Allah namına bina edilmişlerdir. Buralar bina edilmişlerdir ki buralarda Allah tazim edilsin. Buraların minarelerinde Allah Celle Celaluhu, onun mübarek ismi ve isminin tevhid içinde zikredilişi ki dinimizin temelidir. Allah ebedlere kadar minarelerde o kutlu sesi ve soluğu kesmesin. Fî buyûtin ezinallâhu en yurfa'a ve yuzkere fîhâ ismuhu yusebbihu lehu fîhâ bil-guduvvi vel-âsâl. Sabah akşam buralarda Allah tesbih edilir. Allah'ın mübarek adı, müminlerin ağzında dile getirilen mübarek adı, melekler alemine kadar yükselir. Mümin mabede adımını attığı andan itibaren orada gerçekten kime tazim yapılacak, onun muhabbet ve mehafeti altına girer. O meclis öyle bir meclistir ki, o meclisin kürsüsünde artık bakan, gören, duyan, her şeyimize nigehban olan Allah vardır. Ve eğer saflarımızın arasında dolaşan birisi varsa, yukarılardan ona müsaade edilmişse, o da kendisiyle alakalı her toplantıda bulunup toplantıyı şereflendirmek için bulunan gönüllerimizin sultanı, gönüllerinizin sultanı, insanlığın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa vardır.
Ve sizi böyle bir mülahaza altında camide hatırlatacağım, çağıracağım, davet edeceğim gibi ukalaca şeylerden kaçınarak sizi böyle bir tablo karşısında camide bulunduğunuz şeyleri takdire davet ediyorum. Kalpleriniz benim anlayış ve idrakimin çok üstünde bunu takdir ediyordur zannediyorum. Onun için hoca da girse, devlet başkanı da girse, başbakan da girse, burada bizim kalplerimize bir saniyede 70 defa nazar eden Allah var Celle Celaluhu. Ve burada onun gözünün içine bakan, onun cemali bakemalini müşahede eden Hazreti Muhammed Mustafa var diyeceksin. Çünkü cemaat onun cemaatidir. Çünkü sultan odur. Çünkü sikkeyi basan odur. Çünkü turrayı kesen odur. Çünkü mihrabın gerçek imamı odur. Bizler ve bütün imam arkadaşlarımız, bizler bütün vaiz arkadaşlarımız, bizler bütün müftü arkadaşlarımız, onun arkasında sesine ses katıp, sesi arkadaki saflara duyuran müezzinlerden farkımız yoktur. Mihrabın imamı Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem, minberin hatibi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ve cami bununla manen donatılmıştır. Camiye denk yeryüzünde bir mabet yoktur, olamaz. Nasıl olabilir ki biz hayalimizde az derinleştikçe, az büyüttükçe, az yaklaştıkça, az asırları açtıkça imamın sesinde bile onu duyarız. İmamın soluklarında onu yakalarız. İmamın eğiliş ve kalkışında onu duyar, onu hissederiz. Çünkü o canlarımızın canı artık bize ruh olmuştur. Bağışlarsanız bu da iki. Bir üçüncü hususu da arz edeceğim. Biraz size arz etmeyi kararlaştırdığım kutsilerin takvası. Bu mevzuyla da münasebettar görüyorum. Mümin basiretli insandır. Mümin ferasetli insandır. Mümin attığı adımı nasıl attığını çok iyi bilir. Çünkü o Hazreti Muhammed Mustafa'nın arkasındadır sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin yolunu Kur'an'ın ışıktan tayfları altında yürür. Karanlığa adım atmaz mümin. Müminin davranışında şarampolda yürüme yoktur. Zira imam çok sağlamdır. Yolda Kur'an'ın ifadesiyle sırat-ı müstakim, şehrahtır.
Mümin o yolda yürüyor. Mümin kendisinin o yolda yürüdüğünde şüphesi olmasın, tereddüdü olmasın. Nasıl şüphesi tereddüdü olur ki? Günde 40 defa o yola girmeyi Allah'tan istiyor. İhdine sıratal müstakim. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâllîn. Allah'ım bizi nebilerini, sıddıklarını, velilerini, ebrarını, mukarrebini, şehitlerini hidayet buyurduğun doğru yola, sırat-ı müstakime hidayet eyle diyoruz. Günde tam 40 defa söylüyoruz. Sünnetler hayatımıza giriyor, hayatımızla bütünleşiyor, hayatımızı nurlandırıyorsa tam 40 defa söylüyoruz bunu. Duanın en azı bile yerinde kabul olur. Ellerini kaldırsan, Allah karşısında kemali tazimle bir kere bile desen, Rabbena ecirna minen nar, Allah'ım bizi can yakan ateşten koru. Senin yaptığın bu duayı Allah'ın kabul edeceğine bel bağlarsın, ümit edersin. Öyle bir dua ki bu dua seni ona vardırmayı gerektiren bir duadır. Bu dua sırat-ı müstakimi talep etme duasıdır. Bu dua daha evvel Efendimiz gitmiş ve henüz izleri kaybolmamış, yolun sağında solunda şaşırtmasın diye reflektörler var. Öyle bir yola davet duasıdır. Binaenaleyh, senin bu duanda kabul olmuştur inşallah. Rabbin engin rahmetine binaen. Sen basiretli davranacak, doğru yürüyeceksin. Bağışlayın, başkalarının oyununa gelmeyeceksin. Takvanın bir yanı budur, basiretli hareket etmek. Hayatı tekviniyenin prensiplerine uymak. Kainatta cari, ister fizik bazında, ister kimya bazında, ister astrofizik bazında, isterse içtimaiyat dediğimiz sosyoloji bazında, kanunlara tevfiki hareket ederek, senin yanına yaklaştığın zaman fotoselle açılan kapılara çarpmadan yürüdüğün gibi, dönen kapılara çarpmadan çıktığın, girdiğin gibi, dönen merdivenlere, yürüyen merdivenlere takılmadan yürüdüğün gibi, kainatın kanunları içinde yürüme takvanın bir buğudu, bir derinliğidir. Mümin burada yaygaracıların, fesatçıların, anarşistlerin, çarşıda pazarda huzursuzluk çıkaranların ifallerine, aldatmalarına aldanmayacaktır. Çünkü mümin kendi gözüyle görüyor. Mümin kendi kadir şinas takdir şeyler esaslarıyla değerlendiriyor. Mümin kendi basiretiyle meseleyi değerlendiriyor. Elin alemin aklıyla hareket edecek durumumuz yoktur.
O türlü yollarla gönüllere iman taşımakla mükellef olan muhabbet fedaileri, husumete vakit bulamayanlar hiçbir yere varamazlar. Siz huzur topluluğusunuz ve Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Toplumumuz, toprağımız, ülkemiz her şeyiyle İslam'ın neşrü nema bulmasına fevkalade müsaittir. Çok yer olmasa bile gördüğüm çok yerde şartların iman ve Kur'an'ın neşrü nema bulmasına müsait, bu ülke kadar müsait bir yer bulamadım. Belki işin içine hislerim karışmış olabilir. Fakat hayır adına, yümün adına kadir şinas olma mecburiyetindeyiz. Ve Allah Celle Celaluhu onları başımızdan aşağıya yağdırmaktadır. Ben basireti idraki de aynı zamanda takvanın bir buğudu, bir derinliği olarak size takdim ettim. Mümin basiretli insandır. Mümin gürültüye gelmez. Mümin aldatılamaz. Mümin ihfal edilemez. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem cevamül kelim dediğimiz çok özlü sözlerinden bir mümin bir delikten bir kere ısırılır. Onu bir kere belki bir dönemde sokağa çekmeye muvaffak olurlar. Değişik kılık ve kıyafette. Ama bu bir kere olur. Basiretli insan bir daha bağışlayın bu türlü oyunlara gelmez. Benim istidradi olarak, yani mevzu harici size arz etmeyi düşündüğüm şeyler bunlardı. Bunlar için cümlesi cümlesine, kelimesi kelimesine bir şey tasarlayıp sizin huzurunuza çıkmadım. Ama temelde meseleye karşı bir bakışım vardı ve Kur'an'ı zaviyeden bir bakış zannettiğim, sandığım bu bakışımı, bakış zaviyemi sizlere takdime çalıştım.